Inter, Hakan Çalhanoğlu için Galatasaray'ı bekliyor. Sarı Kırmızılıların ise hiç acelesi yok. Inter'in kendilerinin teklif edeceği rakama gelmek zorunda olduğuna inanıyor. Buna inandıran da Türk milli takım kaptanının ta kendisi. Hakan Galatasaray'a gelmek istiyorum diyerek Başkan Dursun Özbek'le ilk görüştüğünde, beni göndermek istiyorlar. Ben de Galatasaray'a gelmek istiyorum demişti. Başkan Marrotta'dan kumpas. Inter'in efsane kalecisi Walter Zenga'da TV Play yaptığı açıklamada Çalhanoğlu'nun Başkan Özbek'e söylediklerini adeta doğruladı. Marotta, Başkan Beppe Marotta'nın Lautaro'nun açıklamasının Hakan'la ilgili olduğunu söylediği açıklama, o şeyleri söylemeseydi, her şey Lautaro Martinez'in, Hakan'ı takımdan ayrılmak için baskı yapmakla suçladı, açıklamalarıyla sınırlı kalacaktı. Şimdi içimde bir şüphe oluştu. Çalhanoğlu'nun gitmesine karar verilmiş, her şeyin organize olması için çalışılıyor. Walter Zenga açıkladı yoksa neden, Başkan Marotta, Çalhanoğlu'ndan bahsettiğini söylemek zorunda olduğunu düşünemiyorum. Daha sonra göreceğiz diyebilirdi ama daha da ileri gitti. Parçaları bir araya getirince her şey ortaya çıkıyor. Düzenlenmiş bir piyes demek istemiyorum ama neredeyse öyle gibi duruyor. Zaten mangalda yakılmış bir şey olduğu net olarak görünüyor.